Ama ben o suyu kapatacağım şimdi bak. Arabamızı yıkamazsan suyu kapatırım. Samet. Duyuyor musun anneciğim? Ha? Samet.
Anne kuk kuk.
Ha?
Anne kuk.
Yıkamayacağım mı?
Anne kuk.
Ha? Soğuk değil mi? Çok soğuk değil mi annem? Evet, çok soğuk. Üstün ıslanıyor, yapma.
Anne kuk. Anne kuk.
Soğuk tabii.
Anne kuk.
Çok soğuk değil mi?
Anne kuk.
Evet, ver bana sen bunu. Bu çok soğuk. Arabamızı yıkayalım. Arabamızı yıkayalım. Bak çok soğuk annem.
Hı?
Ya. Çok soğuk değil mi aşkım? Sen süngerle yıka. Hadi sür süngeri bakalım.
Hı?
Sür süngeri. Heh, sür anneciğim. Güzel yıka, temiz olsun, tamam mı aşkım? Ha? Evet, çamurlarını yıka iyicene. Çamur varmış. Tekerleklerinde çamur varmış Samet.
Hı?
Tekerleklerinde çamur varmış oğlum.
Anne bu.
Ha, koy ördekleri koy içine hadi. Olmaz o, olmaz o kulaklık olmaz. Ördekler olur. Ördekler var bak, kaykayın yanında ördekler var. Al onları gel. Kulaklık olmaz anneciğim, onu telefona takacağız. Koy onu şuraya, sandalyenin üstüne koy. Sandalyenin üstüne götür. Sandalyenin üstüne oğlum.
Hı?
Koy sandalyenin üstüne. Heh.
Babaanne.
Babanın, evet anneciğim. Bak şunun üstüne koy şunu. Heh. Koy anneciğim. Aferin benim oğluma. Getir bakalım ördekleri yüzdürelim hadi. Kaç tane ördeğimiz var?
Ne?
Daha var bak, kumun orada daha var, daha var. Daha var.
Daha var.
Başka?
Alo.
Var var bak orada, bak Samet bak, ipin orada var, ipin orada. Bak ipin orada var bak. Ben görüyorum. Balon da var orada. Balonu bağlamıştık ya ipe. Orada var bak bir tane ördek. Evet. Gördün mü, varmış.
Başka?
Var mıymış?
Bak.
Ay.
Ay kaç tane oldular Samet?
Anne bak.
Ha, sen yüzdür hadi.
İçine at, içine. Evet, içinde yüzdür. Tamam, ben şimdi suyu alayım, arabamızı yıkayayım, sen ördekleri yüzdür, olur mu? Hadi bakalım. Bay bay yap Samet. Bay bay yap. Hoşça kalın de.
Fakat.
İşleniyor, işleniyor.